Durma. Ben Durma'yı çok merak ediyordum. İlk dinlediğimde kulağıma çok iyi gelmişti. Bu arada Gemini Pro'yu almadıysanız ben de almadım. Dinleriz aşkım, olur. Gemini. <laughs>
Kurgu mu gerçek mi sevgin, komedi filmi bizden ciddi.
Durumu gerçek mi sevdiğin komedi filmi bizden
Sakla pençeni dur bir canım ya da akşamı bekle kal sakin. Sınama sabrımı kızdırma beni yoksa olur sohbet tek tik. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin, ağlama çok çektim.
Sor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine. Zor, duramam gökyüzü ten rengindeyken.
Yok biliyorum hiç şansın yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki de.
biliyorum.
Durma, saklama hislerini tutma.
Tutma.
Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysa.
Abi şu minim nameler var ya, beni yakalıyor, beni öldürüyor şu nameler beni.
Umrumda değil artık dünya. Beni duysa. Durma, saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysa.
Gözümü kapatınca neden hep önümdesin? İnan hiç bilmiyorum, geçer mi hevesim? Geceleri güneş açmaz, pardon o sen miydin?
Bayağı iyi.
Yine kaybedince anladım değerini.
Sor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine.
Bir bana sor kaptırdım kendimi yine.
Zor, duramam gökyüzü ten rengindeyken.
Zor duramam gökyüzü ten rengindeyken. Çok iyi.
Yok, biliyorum hiç şansın yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki de. Durma, saklama hislerini tutma.
Abi şu nameler, şu nameler.
Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysa. Durma, saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya.
Çok iyi ya kanka, ne yapacağız?
Beni duysa.
Allah bu yaşta ama manifest dövmesi yaptırıp falan böyle <laughs> korkunç bir fanboya dönüşeceğim galiba bu gidişle.
Farkında mısınız? Yani hatırlıyor musunuz? Benim bu e, albüm filmini dinlediğimde, filmi izledikten sonra en son demiştim ki en çok Durmayı beğendim, en çok beklentim onda demiştim. Beklentimi tamamıyla karşıladı. Bayağı iyi şarkı. Bayağı iyi şarkı. Bence yaz geldi abi deyip full böyle bam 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 kopmalı coşmalı şarkılar yapmamış olmaları çok iyi olmuş. Her duyguya hitap ediyor. Bu tatta olan daha hüzünsel, daha böyle hmm, melankoli içeren şarkılar yaz vibe'ına uygun, umut veren hüzünler hep böyle. Huzursuz eden, üzen, tat kaçıran hüzünler değil. An- anladınız mı demeye çalıştığımı? Bu olayı çok seviyorum ben. Bana umutlu, keyif, böyle huzurlu hissettiren hüzünler çok iyi. Buna bayılıyorum bu olaya ve bu hüzünlü şarkılarda hep o var. Ye ye ye. Abi. Çok iyi. Ulan şu ana kadar albüm çok iyi gidiyor. Ne yapacağız lan?